Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Güzel Bey'in girişimleriyle, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Başkanımızın destekleriyle yıllar sonra Karkamış'a gelen ilk trenimiz, özlediğimiz anlar, özlediğimiz ortam yeniden oluşacak inşallah. Karkamış yeniden canlanacak tren yollarıyla. Devlet Demiryolları katkısından dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlk trenimiz geldi Karkamış'a. Tekrar Karkamış'ta tren sesi duymak, vagon sesler duymak, yeni misafirler ağırlamak bizler için ayrı bir heyecan, ayrı bir mutluluk kazandırıyor. İnşallah daha sabırlı olursak daha güzel dokunuşlar, daha büyük katkılar olacak Karkamış'a. Biz Karkamış'a söz verdiğimiz gibi ilk günden beri daha güzel hizmetlerden her zaman anılan bir belediyecilik olaraktan başta Mustafa Güzel Başkanımızla beraber Karkamış'ı Karkamış ve güzel bir Karkamış yaparaktan bırakacağız inşallah.